안녕하세요 여러분. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda sizin bana sorduğunuz sorularla bir soru cevap videosu yapacağız. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuz şu. Koreceyi daha hızlı okumak için ne yapabilirim? Koreceyi ne kadar çok okursak o kadar çok hızlanırız. Bu yüzden benim tavsiyem günlük Korece okumayı bir alışkanlık haline getirmeniz. Okuduğunuz her şeyi anlamak zorunda değilsiniz. Hatta ilk başta okuduğunuzdan hiçbir şey anlamayabilirsiniz. Ama önemli olan bu değil. Önemli olan düzenli olarak okuma pratiği yapmanız ve bu şekilde okumanızı hızlandırmanız. O yüzden okuduğunuzu anlamıyor olsanız bile her gün muhakkak Korece okuma yapmanızı tavsiye ederim. Zaten Korece'de ilerlediğinizde yavaş yavaş okuduğunuzda anlamaya başlayacaksınız. Okumayı hızlandırmak için diğer bir tavsiyem de yanlışlarınızı fark ederek okuma yapın. Mesela özellikle hangi harfte yanlış yapıyorsunuz, hangi harfleri birbirine karıştırıyorsunuz, bunları bir fark etmeye çalışın. Çünkü eğer nerede hata yaptığınızı bilirseniz onları daha kolay bir şekilde düzeltebilirsiniz. İkinci sorumuz şu. Kore alfabesini öğrendikten sonra çalışmama nasıl devam etmeliyim? Benim tavsiyem alfabeyi öğrenir öğrenmez konulara geçmeyin bence. Öncelikle biraz okuma pratiği yaparak okumanızı hızlandırın. Yani en azından belli bir hızda olsun. Eğer okuma hızınızdan memnunsanız o zaman konuları öğrenmeye geçebilirsiniz. Bence alfabeden sonra konu çalışırken Korece dil bilgisi ve aynı zamanda kelimeleri beraber öğrenmek önemli. Bu yüzden temel dil bilgisi kurallarını öğrenip bunları kelimelerle destekledikten sonra böyle cümle yazmaya çalışabilirsiniz öğrendiğiniz dil bilgisi kurallarıyla ve kelimelerle. Hatta özellikle ben Korece öğrenirken cümle kurmanın çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Ben hep cümle kurarak çalıştım Korece'ye. O yüzden alfabeden sonra genel olarak tavsiyem önce okumanızı hızlandırın. Sonrasında temel dil bilgisine geçip bunu kelimelerle destekleyip cümle yazmayı deneyebilirsiniz. Üçüncü sorumuz şu. Bir günde kaç saat Korece çalışmalıyım ve molalar ne kadar uzunlukta olmalı? Eğer düzenli olarak Korece çalışmaya başlayacaksanız her gün yarım saatle başlayıp daha sonrasında bunu bir buçuk iki saate kadar çıkartabilirsiniz. Bu biraz da aslında size kalmış. Yani ne kadar süre boyunca derse odaklanabiliyorsunuz, ona göre çalışma sürenizi ayarlayabilirsiniz. Burada vereceğiniz molaların uzunlukları tabii ki size bağlı ama benim tavsiyem bence çok uzun molalar vermeyin. Çünkü çok uzun molalar vermek sizi dersten uzaklaştırır ve tekrar ders çalışmaya dönmek zor olabilir. Bu yüzden bence yarım saatte bir beş on dakika mola vermek ideal diye düşünüyorum ama tabii ki yine bunu kendi çalışmanıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir de benim tavsiyem mümkünse mola sürelerinde çok fazla telefonunuza bakmayın. Bu benim ilk başlarda çok yaptığım bir hataydı. Mola sürelerinde telefona baktığımızda aslında zaman nasıl geçiyor bunu fark etmiyoruz. Böyle olunca aslında biz fark etmeden mola süremiz uzuyor. Yani işte o beş on dakika oluyor bize yirmi dakika, yarım saat. E tabii ki hal böyle olunca geri derse dönmek de çok zor oluyor bence. O yüzden molalarda mümkün olduğunca telefona bakmamaya özen gösterin. Dördüncü sorumuz şu.
Korece öğrenirken nasıl motivasyonumu korurum? Öncelikle bu sorunun gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü ne öğrenirsek öğrenelim, buna Korece de dahil, bir süre sonra motivasyonumuzu kaybedebiliriz. Bu da genellikle çalışmaya ara vermemize ya da tamamen çalışmayı bırakmamıza sebep olabiliyor. Korece öğrenirken de düzenli çalışmak, düzenli çalışmak için de motive olmak gerçekten önemli. Motivasyonunuzu nasıl koruyacağınız hakkında birkaç öneride bulunabilirim. Birincisi, kendinize bir hedef belirleyebilirsiniz. Yani neden Korece öğreniyorsunuz? Önce bir bunu düşünün. Motivasyonunuzu kaybettiğinizde o koyduğunuz hedefi aklınıza getirin. Yani ne için Korece öğrenmeye başladığınızı aklınıza getirin. İkinci önerim ise Korece öğrenmenizin hangi aşamasında olursanız olun sürekli pozitif düşünün ve kendinizi sık sık tebrik edin. Yani örneğin Korece'de bu iki harfi sürekli karıştırıp duruyorum, İşte bunları asla öğrenemeyeceğim vesaire demek yerine artık alfabeyi öğrendim ve Korece'yi okuyabiliyorum. Şu iki harfi de hallettim mi her şey tam olacak demeyi tercih edin. Beşinci sorumuz ise şu: Korece öğrenmek ne kadar sürer? Ben aslında bu soruyu gerçekten çok alıyorum ama maalesef ki kesinlikle şu kadar sürüyor diye verebileceğim bir cevap yok. Çünkü Korece öğrenme süreniz sizin işte ne kadar düzenli çalıştığınıza, ne kadar sıklıkla çalıştığınıza, ondan sonra ne kadar süre çalıştığınıza vesaire bunlara göre çok değişebilir. Bu yüzden bunun hiçbir şekilde kesin bir süresi yok. Ama düzenli ve verimli çalışmayla beş altı ay içerisinde temel Koreceyi çok güzel öğrenebilirsiniz. Hatta gerçekten düzenli ve verimli çalışıp üç dört ay içerisinde öğrenenleri de biliyorum. Bu yüzden benim tavsiyem bence kendiniz için en verimli olan metodu bulup o şekilde çalışmanız. Bu şekilde en kısa sürede en çok verimi alabilirsiniz. Altıncı sorumuz şu: Korece kelimeleri nasıl ezberleyebilirim? Aslında kelime ezberi yapabilmek için pek çok farklı yöntem var ama ben benim için en verimli olanlardan bahsetmek istiyorum. Birincisi kelime kartları. Kelime kartlarıyla kelime ezberi yapmak benim için gerçekten çok faydalıydı ama fiziksel olarak kullanılan kelime kartlarından bahsetmiyorum. Ben genellikle bu uygulamalar oluyor ya kelime kartları oluşturabilmeniz için telefonda. Onları kullanarak aslında kelime kartları oluşturdum ve sonrasında onlardan çalıştım. Çünkü fiziksel kelime kartları yaptığımızda onları her yere götüremeyebiliyoruz. Götürdüğümüz yerde bakamayabiliyoruz onlara. Ama telefonumuz her zaman yanımızda. Bu yüzden ne zaman boş vaktimiz olursa telefonumuzu şöyle bir açıp kelime kartlarına bakıp oradan kelime çalışabiliriz. Ben bu şekilde yapmıştım ve benim için gerçekten çok verimli oldu. Önerebileceğim diğer bir şey ise öğrendiğiniz kelimelerle cümle yazmak. Yani aslında bir kelimeyi ne kadar çok kullanırsanız o kadar çok aklınızda kalır. Cümle kurarak da o kelimeyi kullanmış olursunuz. Hatta eğer süreklilik sağlarsanız öğrendiğiniz kelimelerle günlük de yazabilirsiniz. Bence bu da çok faydalı. Yedinci sorumuz şu: Korece öğrenirken hatalarımı nasıl düzeltebilirim? Öncelikle yaptığımız hataları düzeltebilmek için o hataların farkında olmamız gerekiyor. Yani onları biliyor olmamız gerekiyor. Çünkü bazen hata yapıyoruz ama aslında biz bunun farkında bile olmuyoruz. Bu yüzden benim tavsiyem yazdığınız şeyleri veya çalıştığınız şeyleri kontrol etmek Hatta eğer imkanınız varsa birisine kontrol ettirmek. Bazı cümleleri kendiniz çeviri yardımıyla kontrol edebilirsiniz. Ayrıca yazdığınız şeyleri kontrol ettirebileceğiniz siteler de bulunuyor. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Hatanızı fark ettikten sonra düzeltip doğrusunu yazmayı deneyin. Ayrıca öğrendiğiniz konu veya kelimelerle ilgili internette bulunan doğru örnekleri de inceleyebilirsiniz. Öncelikle onları taklit etmeyi deneyebilirsiniz. Sonrasında kendiniz hiç oraya bakmadan yazmayı deneyebilirsiniz. Sekizinci sorumuz şu: Korece telaffuzumu nasıl geliştirebilirim? Korece telaffuzu geliştirmekte bence sık sık dinleme yapmak çok önemli. Ama dinleme alıştırmaları yapmak aslında çok basit. Yani dizi izlerken, şarkı dinlerken aslında fark etmeden dinleme alıştırması yapmış oluyorsunuz. Bunları yaparken telaffuzu dikkatlice dinleyin. Sonrasında o telaffuzu taklit etmeye çalışın. Bu alıştırma telaffuzunuzu geliştirmekte çok yardımcı olur. Ayrıca Korece konuşurken ses kaydedebilirsiniz. Daha sonrasında o ses kaydını dinleyip kendi telaffuzunuzu dinleme şansınız olur. Bu şekilde kendi telaffuz hatalarınızı fark edebilir ve bunları daha hızlı bir şekilde düzeltebilirsiniz. Dokuzuncu sorum şu, bu da aynı zamanda en çok aldığım sorulardan birisi. Korece zor mu? Ben Korece öğrenmenin zor olduğunu düşünmüyorum. Öncelikle alfabesi gerçekten kolay. Bizim kullandığımız alfabeden farklı olduğu için ilk başta biraz zor görünebilir. Ama öğrenmeye başladığınızda aslında kolay olduğunu fark edeceksiniz. Ayrıca dil bilgisi açısından da Türkçe'ye çok benziyor. Bu yüzden çoğu dil bilgisi kuralını öğrenirken zorluk çekeceğinizi düşünmüyorum. Sadece belki kelime ezberlemek sizi biraz zorlayabilir ama bu aşağı yukarı her dilde olan bir şey. Korece'ye özel bir durum değil. Ama eğer zaten verimli bir şekilde kelime ezberi yaparsanız bu konuda da çok sıkıntı çekeceğinizi düşünmüyorum. Bence Korece öğrenirken önemli olan verimli ve düzenli çalışmak. Eğer bu şekilde çalışırsanız hiçbir şekilde öğrenmekte zorluk çekeceğinizi düşünmüyorum. Onuncu sorumuz şu: Korece öğrenirken nasıl bir öğrenme programı izleyebilirim? Bence Korece öğrenmeye başlamadan önce hedef belirlemek önemli. Yani neden Korece öğrenmek istediğinizi bir düşünerek kendinize hedef belirleyebilirsiniz. Sonrasında eğer gerçekten düzenli bir şekilde Korece çalışmak istiyorsanız kendinize bir çalışma programı hazırlayın. Bu haftalık olabilir, aylık olabilir, size kalmış. Bu programa her gün hangi konuları çalışacağınızı yazın. Benim tavsiyem her gün minimum yarım saatinizi Korece çalışmaya ayırmak. Bu süreyi zamanla artırabilirsiniz ama çok da artırıp hani kendinizi yormayın. Çünkü yorulmaya başladığınızda motivasyonunuzu kaybedebilirsiniz. Bence bunu bir buçuk iki saate çıkarmak yeterli. Her gün Korece çalışırken sürekli yeni bir konuya çalışmayın. Yani her gün yeni bir konuyu öğrenmeyin. Öğrendiğiniz konuları tekrar etmek için de vakit ayırın. Çalışmaya önce alfabeden başlayın. Bence alfabeyi bitirir bitirmez konulara geçmek çok doğru değil. Okumanızı belli bir hıza ulaştırmak için biraz okuma pratiği yapabilirsiniz. Sonrasında kelime ve dil bilgisi çalışmaya başlayabilirsiniz. Ama benim tavsiyem kelime ve dil bilgisini beraber öğrenmeye özen gösterin. Bu yine benim aslında ilk başlarda Korece çalışırken yaptığım bir hata. Ben dil bilgisine çok öncelik verdim ve kelimeyi aslında ikinci plana atmıştım.
Ama sonrasında fark ettim ki kelime olmadan ben cümle kuramıyorum. Yani sadece dil bilgisi benim bir cümle kurmam için yeterli değil. Bu yüzden siz de mümkün olduğunca kelime ve dil bilgisini beraber öğrenmeye çalışın. Yani birinden biri eksik olursa cümle kurmada zorlanabilirsiniz. Bunlar tabii ki benim önerilerim bu arada. Sizin için daha uygun bir program olduğunu düşünüyorsanız onu da benimseyebilirsiniz. Bana bu şekilde çalışmak verimli olmuştu. on birinci soru şu, sen ne zamandır Korece öğreniyorsun? Benim Korece öğrenme sürecim aslında yaklaşık beş altı yıl önceye kadar dayanıyor. Ama ben ilk öğrenmeye başladığımda çok düzenli çalışmadım. Bu yüzden aslında son iki üç yıldır düzenli bir şekilde Korece çalışıyorum diyebilirim. on ikinci ve son sorumuz ise şu, neden Korece öğrenmeye başladın? Aslında aranızda benim gibi olanlar bence çok vardır diye düşünüyorum. Ben de birçoğunuz gibi Kore dizileri aracılığıyla aslında Korece ile tanıştım. Uzunca bir süre Kore dizilerini izledim. Yani birkaç yıl boyunca e, izledikten sonra dedim ki ben artık bu dizileri altyazısız anlamak istiyorum. Bu yüzden Korece öğrenmeye başladım. Yani bu beni gerçekten motive etti. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler için verimli bir video olmuştur. Eğer Kore ve Korece ile ilgileniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarıma da aynı şekilde kanalımdan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.